Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. En Sevgiliye programımıza başlıyoruz. Allah Teala hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat olsun, selam olsun. Allah Teala Efendimiz'e salat eylesin. Hazreti İbrahim aleyhisselama alemlerde salat eylediği gibi onun aline salat eylesin. Alemlerde Hazreti İbrahim aleyhisselamın ailesine salat eylediği gibi bereket ihsan eylesin yine hem Efendimiz'e hem de ailesine. Resul-i Ekrem Efendimiz'in saadetli hayatını Mustafa Asım Köksal hocamızın İslam Tarihi isimli kitabından birinci cildinde dördüncü bölümünden devam ediyoruz. Bugün İslamiyet'in Mekke-i Mükerreme'de gizlice yayılışı başlığındayız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i bu bölümde Asım Köksal hocamız şu başlıkla Efendimiz'i ifade ediyorlar. İlk mümin ve Müslümanlar ve bunların ilki Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'di. Fakat Allah Teala'nın gönderdiği bütün peygamberlere emrettiği hemen hemen aynı emirlerdi. Dolayısıyla da bütün dinlerin hakiki ismi, gerçek ismi İslam'dır. Mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam ben Müslümanların ilkiyim buyuruyor. Kendi dönemi itibariyle. Mustafa Asım Köksal Hocam da sevgili Peygamber Efendimiz'den bahsederken öyle ifade ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi zamanında yüce Allah'a iman ve ibadet edenlerin ilkiydi. Bu vaka Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklanır. En'am suresinde yüz altmış iki ve yüz altmış üçüncü ayet-i kerimelerde. De ki ben Allah'a ihlas edici olarak ibadet etmekle emrolundum. Bana Müslümanların evveli olmam emir buyuruldu. De ki hiç şüphesiz Rabbim beni dosdoğru bir yola, dimdik ayakta duran bir dine, İbrahim'in Hakk'a yönelik tevhid dinine iletmiştir. Ben bu ümmette Müslüman olanların ilkiyim. İlk sıralarda Kureyş müşriklerinin ulu kişilerinden aşırı inkarcı ve itirazcı olmayanları yanlarından ve meclislerinden geçtikçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme işaret ederek Abdülmuttalib oğullarının gökten söz eden oğlu bu derlerdi. Peygamber Efendimiz'i gösterirlerdi. Kureyş müşrikleri ilk sıralarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe mescidinde namaz kılmasına da karışmamaktaydılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gündüzün başlarında Kabe'ye gider, kuşluk namazı kılardı. Kureyş müşrikleri bu namazdan da hoşnutsuzluk göstermezlerdi. Bir problem yok çünkü kendi hayatlarına, Kendi sosyal statülerine dokunan bir durum yok. Kendi kendine ibadet eden biri var. Bundan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılacağı zaman Hazreti Ali ile Zeyd bin Harise oturup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi beklerlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Yüce Allah'a ve onun Resulüne ilk inanan, ilk Müslüman kadın Peygamberimizin zevcesi Hazreti Hatice radıyallahu anha annemizdi. Hazreti Hatice, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uykuda gördüğüm ve sana anlatmış olduğum şeyi Yüce Rabbim bana Cebrail aleyhisselamı göndererek açıkladı buyurup Yüce Allah tarafından gelenleri ve Cebrail aleyhisselamdan işittiklerini haber verdiği zaman sana müjdeler olsun, vallahi Allah senin hakkında hayırdan başka bir şey yapmaz, sana Allah'tan gelen hak ve gerçektir diyerek Allah'a, Allah'ın Resulüne ve ona Allah'tan gelenlere ilk inanan ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik geldiği pazartesi gününün sonuna doğru herkesten önce namaz kılmak ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik geldiği pazartesi gününün sonuna doğru herkesten önce namaz kılmak, Yüce Allah'ın selamına nail olmak şerefine eren, Allah tarafından cennette inciden bir köşkle müjdelenen mutlu cennet hatunuydu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kavmi tarafından reddolunmak, yalanlanmak, hakaretlerine uğratılmak gibi hiç sevmediği kaba ve katı davranışlarla karşılaşarak üzüntü içinde evine döndükçe Yüce Allah Resulünün üzüntüsünü Hazreti Hatice'nin teselli ve teskin edici sözleriyle hafifletir, sebatını sağlar, vazifesini kolaylaştırırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerde kendi zamanındaki kadınların hayırlısı İmran'ın kızı Meryem'di. Bu ümmetin kadınlarının hayırlısı da Hatice'dir. Cennet halkı kadınlarının üstünü Huveylid'in kızı Hatice, Muhammed'in kızı Fatıma, İmran'ın kızı Meryem, Müzahım'ın kızı ve Firavun'un zevcesi Asiye'dir buyurmuşlardır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, cennet halkı kadınlarının, cennetteki kadınların en üstünü Hüveylid'in kızı Hatice annemiz, sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Fatıma annemiz, İmran'ın kızı ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın annesi Hazreti Meryem annemiz, bir de Müzahım'ın kızı ve Firavun'un zevcesi Asiye.
Annemiz. Hazreti Hatice Müslüman olduğu zaman yanında bulunan kızları Hazreti Rukayye, Hazreti Ümmü Külsüm, Hazreti Fatıma da Müslüman olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme İslamiyet üzerine biat etmiştir. Allah Teala hepsinden razı olsun, şefaatlerini ihsan eylesin. Hazreti Ali keremallahu veçhe, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Hatice'nin namaz kıldıklarını görünce nedir bu diye sordu. Peygamberimiz bu Allah'ın kendisi için seçtiği peygamberini onunla göndermiş olduğu dinidir cevabını verdi. Ben seni bir tek olan Allah'a imana ve ona ibadete, ne yarar ne de zarar veremeyecek olan Lat ve Uzza'yı inkara davet ediyorum buyurdu. Hazreti Ali, ben bu dini bugüne kadar hiç işitmedim. Ben babam Ebu Talib'e söylemedikçe, danışmadıkça bir iş yapamam dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlik işinin açıklanmasından önce yayılmasını istemediğinden, ey Ali, sana söylediğimi yaparsan yap. Yapmayacak, Müslüman olmayacaksan sana söylediğim bu işi gizli tut, açığa vurma buyurdu. Bir taraftan imana davet, dine davet var ama diğer taraftan da bir sırrı saklama üzere Hazreti Ali Efendimiz'e bir yük yine yüklüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani her halükarda Hazreti Ali Efendimiz'i yetiştiriyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ali o gece bekledi. Yüce Allah onun kalbine İslam sevgisini düşürdü. Sabahleyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vardı ve "Ya Muhammed, senin dün bana söylediğin şey neydi?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh" diyerek kendisinden başka ilah bulunmayan, bir olan, şeriki olmayan Allah'a şehadet getirecek, Lat ve Uzza'yı red ve inkar edecek, Allah'a denk tutulan her çeşit putlardan uzak duracaksın buyurdu. Hazreti Ali, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyruğunu hemen yerine getirip Müslüman oldu. Allah Teala ondan da razı olsun. Babası Ebu Talip'ten korkarak Müslümanlığını bir müddet gizli tuttu, açığa vurmadı. Hazreti Ali Müslüman olduğu zaman on yaşındaydı. Hazreti Ali keremallahu veçhe der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü peygamber gönderildi. Ben de salı günü Müslüman oldum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte namaz kılan ilk adamım. Mekke'de Peygamber aleyhisselamla birlikte Mekke'nin bazı taraflarına gitmiştik. Dağların ve ağaçların arasından geçip giderken karşısına çıkan hiçbir dağ, hiçbir ağaç yoktu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Esselamu aleyke ya Resulallah, selam olsun sana ey Allah'ın Resulü diyerek selam vermesin. Demek Hazreti Ali Keremallahu Veçhe'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ağaçların, dağın, taşın selam verdiğine şahit oluyor. Allah Teala yakinini kuvvetlendirmiş. Zaten yakinle alakalı konuşulunca Hazreti Ali Keremallahu Veçhe'nin bir e, ulvi sözü dile getirilir. Hazreti Ali Efendimiz buyurur ki, perdeler kalksa, tüm perdeler kalksa yakinimde artma ya da azalma olmaz. İman öyle bir kemal bulmuş. Namaz vakti gelince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke vadilerine doğru çıkıp gider. Hazreti Ali de babası Ebu Talip'ten, bütün amcalarından ve halktan gizli olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte gider, namazlarını oralarda kılarlar, akşamleyin de dönerlerdi. Yani bu ilgimi çekti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali Efendimiz'e davette bulunuyor, Allah'a imana davet ediyor ama onun yanında da başka bir vazife veriyor. Çok zor bir şey, sır saklayabilmek ve bunu gizli tut buyuruyor. İslam güneşinin Hazreti Ali Efendimiz'i sardığı zamanlarda Hazreti Ali Efendimiz'e yüklenen büyük bir şey. Yani imandan sonra sır tutması. Bunu yap, bunu da yapma, gizli tut. Evet, Mekke'nin dışına çıkarlardı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, Hazreti Ali Efendimiz'le birlikte namaz kılarlardı. Allah Teala'nın dilediği zamana kadar böyle devam ettiler. Bir gün Hazreti Ali'nin annesi Fatıma Hatun, Fatıma binti Esed radıyallahu anha, kocası Ebu Talib'e Ali'nin Muhammed'in yanına devam ettiğini görüyorum. Yani bir yerden sonra artık e, ne diyelim bir şüphe mi annenin içinde? Ya acaba Hazreti Ali Efendimiz'deki değişiklikleri mi fark etti? Yani hani gizliyor, bir şey gizliyor. Ee, Muhammed'in yanına çok gidip geldiğini fark ediyorum. Senin başına Muhammed tarafından oğlun hakkında güç yetiremeyeceğin bir iş gelmesinden korkuyorum, dedi Ebu Talip. Demek oğlum bana bunun için mi görünmüyor?
Dedi. Ve hemen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Ali'nin ardına düştü. Onlara Ebu Düb Vadisi'nde veya başka bir vadide Batn-ı Nahle'de namaz kıldıkları sırada rastladı. Biraz baktıktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ey kardeşimin oğlu, senin edindiğini gördüğüm bu din nedir diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey amca, bu Allah'ın dinidir. Allah'ın meleklerinin dinidir. Allah'ın peygamberlerinin dinidir. Babamız İbrahim'in dinidir ki Allah beni peygamber olarak bütün kullara bununla gönderdi. Ey amca, öğütleyeceğim, doğru yola kılavuzlayacağım kimselerden buna en çok sen layıksın. Yani şu an zannediyorum duyan, dinleyen tüm kardeşlerim ve Hazreti Adem Aleyhisselam'a kadar gidelim ya da son insana kadar gidelim. Bütün insanlığın sadakta diyeceği, doğrudur ya Resulallah diyeceği bir husus. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e destek verecek, onun davetine ilk el uzatacak kişi liyakat itibariyle amcası Ebu Talip'ti. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz amcasına böyle ifade buyurdu. Hatta bildiğiniz bir şeydir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra babasını getirdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Yani imana daveti için Müslüman olacaktı. Dedi ki ya Resulallah, babam Müslüman olacak. Efendimiz de buyurdular ki e, yaşlı bir insanı niye buraya kadar getirdin? Bana söyleseydin biz giderdik onun yanına. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin babasını İslam'a davet etti. Kelime-i şehadet getirdi. O da tekrar etti. O esnada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz ağlamaya başladı. Babası oradan ayrıldıktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, babanın Müslüman olmasına çok mu sevindin? Bunlar sevinç gözyaşların mı? Diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz, hayır ya Resulallah dedi. Şunu düşündüm ki keşke babamın yerine senin amcan Ebu Talip olsaydı. Keşke o seninle beraber Müslüman olsaydı. Vallahi sen amcana daha çok sevinirdin. Keşke senin daha çok sevineceğin bir şey olsaydı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davetine evet en yakışacak olan en yakınlarıydı. E, amcasına onun için de bu teklifte bulundu ki Amca, buna en layık olan sensin. Bu davetime en layık olan. Bu yoldaki davetimi kabul etmeye ve bu hususta bana yardımcı olmaya da sen herkesten daha layıksın buyurdu. Onu tevhide, Allah'ın birliğine inanmaya ve putlara tapmaktan vazgeçmeye davet etti. Ebu Talip, vallahi yaptığınız veya söylediğiniz şeylerde bir sakınca yoktur. Ey kardeşimin oğlu, ben atalarımın dininden ve ona bağlı kalmaktan ayrılmaya güç yetiremeyeceğim. Fakat sen gönderildiğin şey üzerinde dur. Vallahi ben sağ oldukça yapmak istediğini tamamlayıncaya kadar sana hoşlanmayacağın bir şey erişmeyecektir dedi. Hazreti Ali Kerramallahu veçhe'ye de hoşlanmayacağı bir şey söylemedi. Ey oğulcuğum, üzerinde bulunduğun bu din nedir diye sordu. Hazreti Ali, babacığım ben Allah'a, Allah'ın Resulüne iman ve onun Allah tarafından gönderdiklerini de kabul ve tasdik ettim. Ona tabi oldum ve kendisiyle birlikte namaz kıldım dedi. Ebu Talip, o seni ancak hayır ve iyiliğe davet eder. Sen onun yolunu tutmakta devam et. Oğulcuğum, amcanın oğlunun girdiği şeye senin de girmen yaraşır dedi. Ebu Talib'in sözleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevindirdi. Son olarak şunu da ifade edeyim. Ebu Talip dönüp eve gelince zevcesi Fatma annemize, oğlun nerede diye sordu. Ebu Talip e, ne yapacaksın ona dedi. Fatıma Hatun, azatlı kadın kölem Ecyat'ta onu Muhammed'le birlikte namaz kılarken gördüğünü bana haber verdi. Sen oğlunun dinini değiştirmesini uygun görüyor musun? Diyerek çıkışınca Ebu Talip ona, sus, sen onu bu işte kendi haline bırak. Amcasının oğluna arka ve yardımcı olmak elbette herkesten çok ona düşer dedi. Sevgili izleyiciler, Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliği, daveti ve onun saadetli hayatını anmaya devam edeceğiz. Bugünlük, bu programlık bu kadar diyerek sizleri Allah Teala emanet ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek ümit ve duasıyla.